Maskeliler alışverişe hazır mısınız?
Hazırız.
Sepetinize neler koyacaksınız bakalım. Hadi başlayın alışverişe.
Bundan alıyorum.
Acaba maskeliler neler alacak?
Hmm.
Maskeliler alışverişte. Sepetinize bakın bakalım.
Hmm. Hmm.
Maskeliler cipslere bakmak ister misiniz? Hadi cipslere bakın.
Evet, ben bunu alıyorum.
Hadi cipslerden alın maskeliler.
Aa.
Koy sepetine maskeli.
Ne? Um,
Evet. Cips seçiyor maskeliler.
bu sefer ne yapsam, ne yapsam? Biraz bakalım. Acaba nasıl yiyecekler? Al.
Acaba hangi abur cuburlardan alacaklar acaba? Aa, Ozmo paket alabilirsin. Buradan sevdiğiniz bir şeyler varsa alabilirsiniz. Tavşancık yüzünü göster arkadaşlarına.
Al.
<laughs> Ne kadar tatlı maskelilersiniz siz.
Ee, gidelim bakalım bakalım.
Hadi alın bakalım neler alacaksınız. Maskeliler alışverişte arkadaşları. Bir sürü abur cubur alıyorlar. El sallayın bakayım arkadaşlarınıza.
Bye bye.
Neler aldıklarınızı birazdan arkadaşlarınıza göstereceğiz değil mi?
Bye bye. Tamam.
Hadi alın bakalım bir şeyler daha. Bakalım sepetinize neler doldurdunuz. Gelin bakalım. Aslancık sen ne kadar korkunçsun ya.
Aa!
Aa, sepetimiz bir sürü şey almışsınız.
Anne bu.
Tavşancık, aslancık, alışverişimiz burada bitti. Hadi bay bay yapın. Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın. Buz kırma oyununa hazır mısınız? Evet arkadaşlar, biz bugün buz kırma oyunu oynayacağız babası ve Hasan Ali. Şimdi burada buz küpleri var. Ayaklarını takın Hasan Ali babanla. Arkadaşlar iki tane çekici var. Ters döndürelim şöyle. Atımız nerede Hasan Ali?
Ben de.
Atımızı da koy ortaya. Çekicin biri senin, biri babanın.
Ben de yazacağım.
Acaba kim kazanacak?
Tamam, beyazlar senin, maviler benim hadi. Hadi.
Beyaz mısın?
Hı, hadi sıra sende.
Sana.
Atı düşürmemeniz lazım. Atı düşürdüğünüz an yanarsınız.
Şimdi.
Mavileri babası vuruyor, beyazları Hasan Ali. Buz kırma oyunu nasıl, keyifli mi?
İyi. Evet.
Aa! Ali kaybetti. Tüm buz küplerini atı yere düşürdü.
<laughs>
Ha- Hasan Ali, baba kaybetti değil mi?
Ben çok etmedim.
bir sıfır sen öndesin. Şimdi buz küplerini tekrar diziyoruz arkadaşlar şu şekilde.
Oynuyorum. Evet.
Tüm bu buz küplerini yerine geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde takılıyor.
Ben de takacağım.
Hasan Ali sen de babana yardım et. Hadi birlikte takın anneciğim.
Ben şu, şu yalayını takıyorum. Eh, olmuş mu?
Acaba bu sefer kim kazanacak Hasan Ali?
Kim tutacak? Ben artık düşürsem o düşürdü ya.
Evet, o düşürdü, kaybetti.
Kaybetti.
Evet, buz küplerimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuza devam ediyoruz. Bakalım bu sefer kim kazanacak?
İlk önce
Atımızı da yerleştirdik. Çekişlerinizi alın bakalım.
ben önce beyaz.
Bu sefer
Biraz tamam hadi. Bir tane düşüreceğim. Bir.
beyazları bu sefer Hasan Ali düşürüyor, mavileri Ali.
Bırak kalsın altına bırak. Düşür. Tamam sen bırak onu sen bırak.
Anneciğim devam et sen. Kalsın, düşenler aşağıda kalsın oğlum. Bakalım bu sefer kim kazanacak? bir sıfır Hasan Ali önde. At düşmeyecek. Tamam, bakın arkadaşlar Hasan Ali yavaş yavaş vuruyor ama düşmüyor. Hadi Hasan Ali birazcık daha hızlı. Ay ay ay.
Düşmedi.
Az daha hepsi düşecek sandım.
Evet.
Tamam hadi.
Ben bir sana.
Tamam tamam bırak sen buraya bak.
Ben de alayım.
Aa, bu sefer de Hasan Ali kaybetti.
Tamam.
bir bir oyun bitmiştir arkadaşlar.
Evet bitmiş.
Arkadaşlarına bay bay yap Hasan Ali.
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün peluş oyuncak almaya geldik. Zeynep o ne?
Hayır.
Aa çok tatlıymış. Hii, örümcek adama baksana Zeynep. Hem de büyük büyük. Zeynep yukarıdaki ayıları gördün mü? Arkadaşlar ayılara baksanıza. Kral Şakir de var. Ay Zeynep Huni de varmış baksana. Hadi koş sarıl Huni'ye. Koş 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 koş. Sarıl, göster bir arkadaşlarına. Huni'yi alalım mı sana? Aa kuzucuk da varmış baksana.
Zeynep kuzucuğa bak. Aa Zeynep ben burada ne gördüm? Hugi Bugi de mi varmış? Peluş oyuncak almaya geldik ama arkadaşlar bir sürü çeşit çeşit hangisini alacağımıza karar veremiyoruz. Zeynep bunlar da çok tatlıymış değil mi?
Maymuncuk.
Kukuli değil mi o? Zeynep şu pembe huniyi alsana bir.
Hani bak burada çalışan şeyler var.
Köpekler mi var? Sen hangisini istiyorsan onu al hadi kucağına.
Bulalım. Ben şunu
Hangisini alalım? Onu mu çok sevdin? Aa Zeynep timsaha baksana. Aa, büyük balinalar da var baksana burada.
Oo. Köpek balığı.
Köpek balığı bir alsana kucağına köpek balığını.
Oo, korkuyorum.
Zeynep aslana baksana. Bence sana ne alalım biliyor musun? Bu balığı alalım, al bir kucağına.
Anne korkuyorum alamıyorum.
Korkma kızım, aslan da alabiliriz.
Box, box.
Zeynep'ciğim gel. Tosbi'yi gördün mü annem? Ya arkadaşlar biz hangisini alacağımıza karar veremedik ya. Yorumlara yazın, biz ondan bir tanesini alalım ya. Merhaba arkadaşlar. Hasan Ali arkadaşlarına el salla anneciğim. Hasan Ali'nin bugün arkadaşlar tüm arabalarıyla oyun oynayacağız. Şimdi kepçeyle tırı arabasını yüklüyoruz. Tüm küçük arabalarını kepçeyle koyuyor. Kamyon ve tıra arabalarımız yükleniyor arkadaşlar. Evet, şimdi kırmızı araba yükleniyor. Kepçe yardımıyla kamyona yükleniyor. Şimdi küçük sarı araba da geliyor kepçeyle. Evet, şimdi küçük arabada tıra yükleniyor. Son kırmızı araba kaldı arkadaşlar. Mavi de varmış. Hasan Ali ile babası birlikte oyun oynayarak kamyon ve tıra tüm arabalarımız yükleniyor. Olmadı. Tekrar koyuyoruz. Şimdi götürüyoruz. Evet Hasan Ali sür bakalım kamyonu. Hasan Ali nereye götürüyorsun bu arabaları?
Servisiye.
Tamirciye mi? Hadi götür bakalım. Tır da arkandan geliyor bak. Ay bir sürü arızalanmış arabaları var Hasan Ali'nin, götürüyor. Hasan Ali gel buraya getir. Buraya şimdi tamirci gelir yapar arabalarını, tamam mı?
Biraz daha bağlamış.
Tamam, küçük arabaları park et buraya. Tırı da getir Hasan Ali. Şimdi Hasan Ali tırı getiriyor arkadaşlar.
Ben
Tırı yerleştiriyor arkadaşlar Hasan Ali şimdi. Kepçe de geldi. Zeyn Hasan Ali getir anneciğim. Tırını yerleştir bakayım. Evet, tır da yerleşti. Şimdi siyah araban geldi. Onu da yerleştir.
Tamam.
Tüm arabaların usta gelsin yapsın, olur mu?
Tamam.
Ne kadar çok araban varmış. Hepsini sıralı sıralı diz anneciğim. Mavi araba da geldi. Evet arkadaşlar, Hasan Ali'nin tüm arabalarını dizdik. Ee, hepsinde e, biraz sıkıntı var. Yapılması gerekiyor değil mi Hasan Ali?
Evet.
Tamam anneciğim. Hadi arkadaşlarına el salla bakalım.
Bye bye.